Bir diğer sorumuzda Türkiye haritası ve noktalarla gösterilen alan. Haritada noktalarla gösterilen alanda üretilen tarım ürünü aşağıdakilerden hangisidir demiş. Tütün Ege bölgesi üretimde birinci ama diğer alanlara baktığımızda arkadaşlar Orta Karadeniz'de nokta görmemiz lazım. Çünkü tütün üretiminde ikinci olan bölge Karadeniz'in Orta Karadeniz bölümü. Elma kıyılardan ziyade iç kesimlerde ağırlık kazanmış İç Anadolu bölgesi ve Isparta çevresi. Ayçiçeğinde tarayıcı alan ergen olmalı. Pamukta ve üzüm ayrımında üzümde Ege bölgesinin birinci olduğunu söyleyebiliriz ama daha geniş sahada taralı alan olması lazım. Çünkü üzüm meyveler içerisinde sıcaklık isteyen az olan, pamuk ise arkadaşlar Ege bölgesi üretiminde birinci. Güney Marmara'da, Bursa ve Balıkesir ovalarında, Antalya çevresinde, Adana, Çukurova ve Mersin çevresinde, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Malatya Ovası'nda ve Iğdır çevresinde üretiliyor. Noktalarla gösterilen tarım ürünü pamuk, cevabımız E seçeneği arkadaşlar bu sorumuzda.